Arkadaşlar bugün Nef Stadyumundayız. Galatasaray Konyaspor maçı öncesi taraftarın nabzını tutacağız. Yoğun bir e, taraftar akını var stada. Taraftarlarla konuşarak takımın son durumunu, yeni transferleri masaya yatıracağız. Hadi başlayalım. İsminizi öğrenebilir miyiz?
Murat.
Murat, bu sene Galatasaray'ın transferlerini nasıl buldunuz?
Vallahi çok iyi. Çok memnunuz yani. Dursun Özbek, Sayın Başkan ve Erden Timur gerçekten Galatasaray'a yakışır transferleri yaptılar bence. İnşallah dediğimiz alacağız.
Bu sene Galatasaray'ın şampiyonluktaki en büyük rakibi kim olur size göre? Rakiplere baktığımızda.
Ee, Galatasaray'a rakip bu sene birazcık zor olur. Ama yine Fenerbahçe de iyi.
Git abi sen öne git. Yusuf ara abi oradan öne gitsen abi sen.
Beraber kaldı. Başakşehir iyi. Ya aslında bu sene herkes iyi ama bizim seyircimiz yok diye düşünüyorum. İnşallah şampiyonuz.
Peki Galatasaray'ın transferlerinde en beğendiğiniz isim hangisi?
Yani e, performans olarak şu an en
Yok, isim olarak tam hepsi daha oynamadı.
İnşallah.
Peki, teşekkür ederiz. Başarılar.
Merhaba. Murat Koç.
Murat, bu sene Galatasaray'ı nasıl buldunuz?
Bu sene yeni transferlerimizle inşallah şampiyonluğu hedefliyoruz.
Transferlerine baktığınızda.
Allah'ın izniyle yolun sonu şampiyonluk.
Peki bu sene şampiyonluk yarışında en büyük rakibiniz kim olur size göre?
Bence Beşiktaş ve Galatasaray çekişir diye düşünüyorum. Çünkü diğer takımların UEFA Ligi var. Yani iki kulvarı bir arada yürütmesi biraz zor olacak. O yüzden Beşiktaş Galatasaray çekişir diye düşünüyorum.
Peki bu sezon Galatasaray'ın şu anda mevcut kadrosuna baktığımızda iki kelimeyi nasıl özetleyebiliriz?
İki kelimeyle nokta transferler diyelim.
<laughs>
İki kelime. <laughs>
Peki en beğendiğiniz transfer kim olur oldu bu sene?
Bu sene nasipse Yusuf Demir'i beğeniyorum inşallah. En nokta transfer o oldu.
Başka isim verebilir misiniz? Dünya ünlü yıldızlar geldi.
Dünyaca ünlü yıldızlar yani muallak bence yani.
En çok katkıyı kim yaptı?
Ben hani inşallah olur, kendilerini gösterirler ama hani ben ee, şöyle düşünüyorum. Zor biraz.
Yani en başarılı Yusuf Demir mi olur?
Ya başarılı demeyeyim de yani kendini gösterebilecek genç, yetenekli onu görüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı
Transferleri nasıl buldunuz?
Abi bence yanlış buldum. Biz <laughs> buraya gel. Gel gel. Biz transfer yapılmasını istemiyorduk. Kadromuz gayet yeterliydi. Berkan, Taylan, Çikitao. Bence on numaraydı. on numaraydı.
Hayır hayır. Onlardan kurtulduğum için mutluyuz abi.
Yani Fatih Terim'in oynatamadığını Okan Buruk hiç oynatamaz. Onda birini oynatamaz.
Yani bu kadro Fatih Terim'e mi teslim edilmeli?
Tabii tabii net.
Sence? Ya aklın yolu bir değil mi?
Onda on ya.
Ama o kadar bir şans vermek gerekmiyor mu genç oyunculara?
Ya Okan Buruk'a şans vermek gerekiyor. Fatih Terim on beş yirmi yıl Allah göstermesin öldükten sonra.
Erken, erken mi yani?
İlk başta Fatih Hoca
Sizin için erken mi? Yani Okan Buruk'un gelmesi.
Bizim için çok çok erken. Fatih Terim gibi bir efsane yaşarken Okan Buruk'a takım teslim edilmesi erken. Çünkü Galatasaray'ın gelmiş geçmiş Metin Oktay'ıdır. Gökmen Özdenak'ıdır. Baba adamındır. Fatih Terim'den önce. Değil.
Peki.
Fatih Terim bu kadro Fatih Terim'e tek teslim edilmeli.
Merhaba, isminizi öğrenebilir miyiz?
İbrahim.
Öyle.
Galatasaray'ı bu sezon nasıl buldunuz?
Valla son transferden sonra mükemmel oldu takım. Hedef son şampiyonluk.
Tabii siz ne diyorsunuz?
Vallahi iyi gidiyoruz. Bakalım yeni transferler neler yapacak. Merakla bekliyoruz.
Peki en beğendiğiniz transfer kim bu sezon?
Tabii İcardi göz önünde ama daha çok Mata daha güzel gibi geliyor bana. Bakalım nasıl.
Icardi. Icardi'den güzel goller bekliyoruz.
Peki Galatasaray dünya yıldızlarını Türkiye'ye getirdi. Bu sezon transfer şov yaptı. Burada sizce en büyük etken ne oldu? Kim oldu? Erden Timur mi, başkan Dursun Özbek mi? Ya da komple yönetim mi?
Kulübün büyüklüğü oldu bence. Galatasaray taraftarı da önemli. Yani her şeyi göz önünde bulundurarak oyuncular geldi.
Yönetimin bütünlüğü diyelim bu sefer. Bütünlüğü sağlıklı diye düşünüyorum.
Ya Galatasaray'da bir kenetlenmişlik var. Tabii e, sonuçlara da bağlı biraz. Ama kadro olarak baktığınızda en büyük rakibiniz bu sene şampiyonlukta kim olur?
Yani tabii bence yok şu an. Yani bu kadroda şu an rakibimiz yok.
Daha sezonun başı belli değil daha.
Aynen.
Ya tabii diğer e, rakiplerimiz de büyük transferler yaptı ama Galatasaray tabii bir adım öne çıkıyor şey olarak, e, isim olarak en azından.
Evet.
E, rakibiniz yok yani. Galatasaray bu sene kesin şampiyon olur diyebiliyor muyuz?
Kesin demeyelim de biz gene yüzde doksan dokuz diyelim şampiyonuz.
Şampiyon.
Peki bu kadroya, bu kadro Fatih Terim'in elinde olsa daha mı iyi olurdu?
E tabii Fatih Hoca başka yani Fatih Terim dediğin zaman kenarda durması bile yetiyordu insana. Ama genelde Okan Buruk da onun öğrencisi sonuçta yeter sonuçta. Bizim için yeterli.
Fatih Hoca canımız ciğerimiz ama vadesini doldurdu diye düşünüyorum ben. Artık önünün açılması gerekiyor.
Manşet. Vadesi doldu.
Wow.
Okan, Okan Hoca şu an iyi.
Söylemek istediğiniz başka bir şeyler var mı?
Taraftar isyan.
Teşekkürler sana.
Sağ ol. Teşekkür
Merhaba, isminizi öğrenebilir miyiz?
Ben İbrahim.
Değil mi? Galatasaray bu sezon kadrosuna baktığımızda iki kelimeyle nasıl özetleyebiliriz?
Abi muhteşemiz ya. Muhteşemiz. Başka bir şey diyemiyorum. Tek kelimeyle özetleyeyim ben size.
Peki e, transferlere baktığımızda net başarılı transfer size hangisi olur?
Abi bence Oliveira. En iyisi o. Şu an için en iyisi o. Hayırlısı bakalım.
Peki bu kadro Fatih Terim'in elinde olsaydı daha mı iyi olurdu? Yoksa Okan Hoca'yla?
Okan Hoca'ya güvenimiz tam. Allah'ın izniyle başaracak da sezon sonu göreceğiz.
Peki şampiyonluktaki en büyük rakibiniz kim olur? Bu sezon kimle çekecek Galatasaray?
Bu sezon bence Beşiktaş'ta çekeceğiz. Bakalım hayırlısı.
Fenerbahçe'nin şansı yok mu?
Bence Fenerbahçe biraz zor ama Beşiktaş diyorum ben. Hayırlısı.
Peki eklemek istediğiniz şeyler var mı?
Yok, teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam gol T V bizimki. İsminizi öğrenebilir miyiz?
Muhammed, bu sezon Galatasaray'ın transferlerini nasıl buldunuz?
Bu sezonki transferler mükemmel. Üçü de, yani üçü özellikle çok güzel. Ee, yani kadroda oturdu. Komple hepsi yabancı olmasına rağmen ama e, iyi futbol var şu anda. Yani şampiyon olacağımıza inanıyoruz. Şu an gidişat mükemmel. Bugün de Konya'yı e, güzel bir galibiyetle yenip göndereceğiz.
Peki en beğendiğiniz transfer kim oldu bu sezon?
En beğendiğimiz transfer İcardi tabii ki, Mario Icardi.
Şampiyonlukta en büyük rakibi Galatasaray'ın kim olur size göre rakiplere baktığımızda?
Bizim rakiplere baktığımızda e, Beşiktaş ve Fenerbahçe.
Peki bu kadro Fatih Terim'in e, elinde olsa daha iyi olur diyebilir miyiz yoksa Okan Buruk'un mı?
Kesinlikle Fatih Terim'in elinde olsa daha iyi olurdu yani. Fatih Terim'i e, kendisinin kurduğu kadrolar değil de kadroyu kurup verdiğin zaman daha kesinlikle daha iyi oynatacağı aşikardır.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim.
Bize teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Mutlu, Galatasaray'ı bu sezon iki kelimeyle nasıl özetleyebiliriz kurulan kadroyu?
Ee, başarı, başarı için yapılan hırs ve arzu. Öyle diyelim.
En beğendiğiniz transfer kim oldu size?
Parayla tartışılmaz.
Şampiyonluktaki rakibiniz, en büyük rakibiniz kim olur?
Fener'le yarışırız, şampiyon oluruz. Onlarla yarıştığımız zaman hep şampiyon oluyoruz. Başarı yok.
Peki bu kadro Terim'in, Fatih Terim'in elinde olsa daha mı iyi olur size göre yoksa Okan Hoca daha mı?
Fatih Terim'in geçen sene kurduğu kadroyu gördünüz. Her şey ortada. O yüzden hiç konuşmaya gerek yok.
Peki bu e, bu e, çilek transferlerinin peş peşe geldiği bu kadroyu Galatasaray'da yönetimde en büyük etken sizce kim oldu?
Tartışılmaz Erden Timur. Ee, bununla beraber işte Fatih Terim'in geçen sene kurduğu kadroyu gördük. Ee, bunun yıldızlar elindeyken oynattığı futbolunu biliyoruz. Fatih Terim tamam başarılı. Eyvallah, teşekkür ediyoruz kendisine ama bu saatten sonra e, elinden öperiz, torunlarını sayız. Top oynatacak adam lazım bize. Okan gibi.
Peki teşekkür ederim. Var mı eklemek?
Kolay gelsin. Canınızın sağlığı. Yani şampiyon olacağız. Bunun yolu artık. Bunun sonu bu. Kolay gelsin.
Aramızda minik bir Galatasaray taraftarı var. İsminizi öğrenebilir miyiz? Ayaz. Aras, Galatasaray'ı bu sezon nasıl buldun? En sevdiğin futbolcu kim takımda? Kazanmaya bakıyorsun yani. Peki bu sezon Galatasaray şampiyon olabilecek mi? Kiminle çekişir sizce? Fenerbahçe mi, Beşiktaş mı, Trabzon mu? Yani en büyük rakibi kim olur? Evet.
İhtimalle Trabzonspor olabilir.
Bir daha önde önde.
Pek aklımda o var.
Anladım. Peki. Var mı eklemek istediğin bir şey? Peki başarılar. Merhaba, isminizi öğrenebilir miyiz?
Hüseyin Arasında.
İzzet Dündar.
İzzet abi, bu sezon Galatasaray'ı nasıl buldunuz?
Yani daha aslında çok sezonun başı ama e, iyi gidiyoruz şu anda. Yani son haftalarda aldığımız galibiyetlerden dolayı tabii ki mutluyuz. Oynadıkları futbolu mutlu etmek lazım. Yani önümüzdeki dönemlerde yeni aldığımız transferler tam kadroya yerleştikten sonra e, artık iş Okan hocamıza düşüyor. Güveniyoruz yani her şeyden önce hocamıza güveniyoruz. İnşallah iyi olacaktır.
Bu sezon yeni transfer sezona kim damga vurabilir? En başarılı transfer kim sizce?
Yani şu anda Mertens e, umut verici. Daha doğrusu şöyle e, iyi mücadele ediyor. Sergio Oliveira direkleri yenerse <laughs> yani ben ikisinden umutluyum. Yani Mertens otuz beş yaşında olmasına rağmen e, iyi transfer oldu.
Peki bu kadro tam terimli kadro diyebilir miyiz yoksa Okan Buruk, Buruk'a mı desek?
Yani şöyle, şu anda mevcutta Okan hocamız var. E, Fatih Terim bizim paşamız var, imparatorumuz. Ama e, şu anda Okan Hoca olduğu için o yüzden onunla ilgili yorum yapmayı tercih ediyorum.
Peki şampiyonlukta en büyük rakibiniz kim olur?
Yani şöyle, şimdi artık Anadolu takımlarına baktığımız zaman hepsi aslında çok iyi top oynuyor. Yani bugün baktığımızda Konya e, gol yemedi. Başakşehir çok iyi gidiyor. E, tabii ki yani Trabzon, Beşiktaş, Fenerbahçe bunlar her zaman ilk üç dörtte oynamayı e, hedefleyen takımlar ama e, Anadolu takımları da bence güçlü.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. İnşallah.
Başarılar.
Hak, hak eden kazansın. Hak eden kazansın. İstediğimiz olay yok. Hocamızın söylediği o. Yani biz sadece kendimize taraf e, penaltı, işte e, pozisyonlardaki goller, biz bunları istemiyoruz. Yani bizim istediğimiz olay adaletli olsunlar. Adaletli olsunlar. Hak eden kazansın.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çünkü
Evet, bu sezon Galatasaray kurulan kadroyu nasıl buldunuz?
Gayet güzel.
Peki.
Türkiye'de bir numaralı kadro.
Şampiyonluktaki en büyük rakibiniz kim olur?
Tabii Fenerbahçe.
Peki bu kadro tam terimlik diyebilir miyiz yoksa Okan Buruk'tan başarılı olur?
Okan Buruk
Transferlerde en beğendiğiniz isim kim oldu?
Şu an için orta sahada oynayan uzun saçlı. İsmi aklıma gelmiyor. Orta sahada oynayan o. İcardi ile seyredeceğiz bakalım. Bugün göreceğiz.
Peki var mı eklemek istediğiniz?
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Serhat Karakaya.
Evet, Galatasaray bu sezon nasıl?
Vallahi bu sezon Okan Buruk'la birlikte mükemmel şekilde ilerliyoruz. Allah'ın izniyle sonu şampiyonluk olacak.
Siz de tanıyabilir miyiz?
Enes Sevim.
Evet, siz Galatasaray'ı nasıl buldunuz?
Yeni transferlerimizle beraber Okan Buruk'un da desteğiyle taraftarda on ikinci adam olarak bu sene şampiyonuz inşallah.
Sezon başlamadan. Peki bu kurulan kadro tam terimli kadro diyebilir miyiz? Okan Hoca da başarılı olur.
Yani zaten onun öğrencisi. Biz onun, onun kanı olduğunu biliyoruz. O yüzden rahatız yani. Ha Fatih Terim, Hakan Buruk.
Bu konuda problem yok. Okan Hoca'nın destekçisi.
Peki size göre sezona kim damga vurur? Hangi transfer en başarılı olur size göre?
Yani
Ben altyapı oyuncularından e, ümitliyim bu sene. Özellikle e, genç genç olanlar hiç süre almamışlar, bir patlama yapacak gibi geliyor.
Rakip kim olur peki? En büyük rakibiniz kim olur şampiyonluk yarışında?
Ben yani yine üç, yani bizimle birlikte dört büyüklerin yarışacağını düşünüyorum. Yani Anadolu takımlarının bu iddiasını çok sürdüreceğini düşünüyorum.
Peki bu rüya kadro kuruldu diyebilir miyiz? Ya da bu kadroyu iki kelimeyle nasıl özetleyebiliriz?
Yani çok abartmamak lazım ama Galatasaray ruhuyla biz şampiyon olacağımıza inanıyorum.
iki bin ruhu, iki bin ruhu.
Peki, teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğiniz?
Teşekkür ederim.
Başarılar. Mahir, bu sezon Galatasaray'ı nasıl buldun?
Güzel. E, transferleri de iyi yaptı. Bence bu senenin şampiyonu biziz.
Peki her maça geliyor musun sen?
Yok, babam e, şey, işleri olduğu için gelemiyorum. Ama eskiden hep geliyordum.
Takımda en sevdiğin futbolcu kim?
Ama en iyisi Muslera.
Muslera'yı mı seviyorsun? Evet, peki, teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok, onun gibi olmak istiyorum.
Muslera gibi olmak istiyorsun. Kaleci misin sen? İnşallah olursun bir gün. Peki en çok, en büyük rakibiniz kim olur yarıştaki?
Ama en çok e, Fenerbahçe bizim dostumuz olduğu için Beşiktaş ve Trabzonspor.
Şu kameraya bakarak şeyi söyler misin? Gol T V'ye abone olun, bizi takip etmeyi e, unutmayın.
Gol T V'ye abone olun, bizi takip etmeyi unutmayın.
Merhaba. Merhaba. İsminizi öğrenebilir miyim? Abi bu sezon e, Galatasaray kadrosunu nasıl buldunuz? Kurulan kadroyu.
Mükemmel.
Yeni transferlerden sezona kim damga vurur?
İcardi yoğunması olabilir. Mertens.
Mertens. Şampiyon olursa olur. Niye? Şampiyonluk en büyük rakibiniz kim olur bu sezon? Bence Beşiktaş.
Fenerbahçe.
Bu kadro tam Fatih Terim'in kadro diyebilir miyiz yoksa Okan Buruk'ta başarılı olur mu?
Bence Okan Buruk'ta başarılı olur. Fatih çok değerli bir hocamız. Ama o para da şans vermesi gerekiyor. Bize o paralar lazım.
Yeni Okanlar lazım.
Evet, yeni Okan.
Peki, teşekkür ederim. Var mı eklemek
İsmail İskender. İsmail Aksan.
Abi Galatasaray bu sezonki transferleri nasıl buldunuz?
on numara beş yıldız diyorum abi. Bu sene şampiyon.
Sonuna kadar arkasındayız abi.
Peki bu sene Galatasaray şampiyonluk yarışında en büyük rakibi kim olur?
Bence hiç kimse yok.
Rakip yok.
Bence ben göremiyorum.
Ben de göremiyorum abi.
Peki bu kadro Fatih Terim'e verirse daha iyi olur diyor muyuz yoksa Okan Buruk?
Bilmiyorum ama yirmi puan önde olabilirdik bence. Fatih Terim olayı.
Okan Buruk da iyi, Fatih Terim de iyi.
Aynen. Bunun öğrencisi.
İkisi de benim gözümde işte abi.
Peki bu, tra bu transferleri kim yaptı sizce yönetimde? Bu e, çilek transferleri geldi, peş peşe büyük bombalar geldi dünya yıldızları.
Erden Timur yaptı.
Aynen. Dursun Özbek, Dursun Özbek.
O da başkan, en büyük o da vardır yani.
Ya o da var tabii ki. Onun da ikisinin de payı var ama en büyük pay Erden Timur.
Yani Galatasaray bu sene şampiyon olabilir mi?
Bu sene şampiyon abi. on puan farkla.
Bu sene şampiyon. Bu puan var.
on puan farkla şampiyon.
İnşallah. Var mı eklemek?
Bu sene işte. Hayırlı işler abi. Kolay gelsin.
Başarılar, sağ olun. Merhaba. Merhaba. İsminizi öğrenebilir miyiz? Recep. Senin ismini öğrenebilir miyim?
Kerem.
Meyralim.
Her maça geliyor musunuz? Her maça geliyor musun böyle?
Bugün ilk maçı ama bunun abisi geliyor.
Abi bu istihdam yapıyor.
Bugün ilk maçı.
Sen her maça geliyor musun? Her maça geliyor musun burada Galatasaray maçına? Baban getirirse geliyorsun değil mi? Abi bu sene Galatasaray transferleri nasıl buldunuz?
Muhteşem. Yeni bir çilek sezonu yaşıyoruz. Harika bir şey. Gerçekten Dursun Başkan'a teşekkür ediyoruz. Bizi adeta tekrardan bir kombineye de heveslendirip aldırıp çoluğumuzla çocuğumuzla güzel bir Galatasaray izlemeye umuyoruz. Umarım sonu şampiyonluk olur. Her şey şu an çok güzel gidiyor. Okan Hoca'yla oyuncuların arası da çok güzel. Umarım bütün yıldızların bir arada olup bir güzel bir uyum sağlamaları o ayrıca güzel tabii.
Peki sezona sizce hangi transfer damga vurur?
Yani tabii zor bir soru. Göreceğiz ama umudum İcardi.
Peki en büyük rakibiniz kim olur şampiyonluk yarışında?
Ama tek rakibimiz Galatasaray olur yani.
Diğerlerinin şansı yok.
Diğerlerinin şansı yok. Biz kendimiz kaybedersek kaybederiz. Yoksa başka türlü kaybetmeyiz. Ben teşekkür ederim.